Değerli arkadaşlarım, uzmanlar uyarıyor. Doğu Anadolu fayının Maraş bölümünde 500 yıldır birikmiş bir enerji var diyorlar bakın. Maraş'ın birçok ilçesi ve özellikle merkezin güneyi alüvyonal bir zemine sahip. Ve burada sıvılaşma denilen de ciddi bir tehdit daha var. Bölgeyle ilgili bir deprem acil eylem planının derhal oluşturulması gerekiyor. Derhal. Bunun şakası yok. Bu işin sonraya bakarızı yok. Kahramanmaraş'ın kentsel dönüşüme acil ihtiyacı var. Hem konut sorununun çözülmesi için hem de afetlere karşı önlem alabilmek için kentsel dönüşüm şart. Tabii kentsel dönüşüm dediysek bu yönetimin yaptığı gibi rantı önceleyen bir dönüşümden de bahsetmiyoruz elbette. Kentsel dönüşümün adil olması gerekiyor. Şehrin ihtiyacına göre planlanması gerekiyor. Birilerine rant oluşturmak için değil. Kentlerimizi içinde yaşayan insanların güvenliklerini, mutluluklarını hedefleyerek ve tarihi dokuyu koruyarak dönüştürmek gerektiğine inanıyoruz. Değerli dostlarım,